Evet arkadaşlar, şimdi tavuklara yemek vereceğiz. Birçok kişi tavuklarımı falan merak etmiş. Şimdi sizin için bir tavuk vlogu çekelim. <laughs> O şekilde bir vlog yapalım. Tavuklarımı göstereyim. Şimdi böyle bu da yemekleri. Şimdi tavuklarımı çıkartayım. Buradalar. Şu an yeşillik halen arkadaşlar biçilemedi. Ben de yeşillik halen biçilemedi maalesef. Yani biçemediğimiz için de maalesef. Ne oldu?
Evet.
Yine köpek mi var? Nereye gitti bakayım?
Orada.
Arkadaşlar burada nedense o arkası açık olduğu için sürekli o alttan köpek geliyor.
De.
Bak. Gördünüz mü bilmiyorum da sürekli köpek var. Ezan tut bunu kızım.
O neyse?
Yanak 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 yanak.
Annem ne dedi?
Hı. Tavuk sesi. Şimdi tavuklarımı çıkartalım. Zorlu bir yolculuktan geçtikten sonra tavuklara ulaşabiliyoruz. Dur Elizan dur. Elizan dur Elizan dur, çıksınlar. Geç geç geç. Evet çıkın böyle tek tek. Diğeri nerede? Umut çek, Elizan çek çek, yemek yerini biliyor, geç. Elizan çubuğu vurma kızım, tamam mı? Allah Allah. Diğer tavuğum nerede? Üç. Ha, bir tanesi de çıkmış, buraya gelmiş. Önceden çıkmış. Ne yaptın burada sen? Yumurta yapmadın değil mi? Yok yapmıyorsun ya. Niye yumurta yapmıyorsunuz? Dur bakalım. Elizan öyle yapma Elizan. Ay şurası biraz karanlık, korku evi gibi. Bakayım burada arada bir yumurta yapıyordu ama. Bak yine yapmamış. Niye yapmıyorsunuz? Yapmıyorlar. Elizan. Yapma şunu. Eliza öyle yapma. Tavuklar korkmasın. Gitsin yemek yesinler. Öyle yapma.
Aha o da ama dedi.
Geç oraya geç geç. Kapının girişine onu mutfağa bırak. Gel koş. Arkadaşlar şuraları bir biçebilsek. Orada biraz çöküklükler var. Orayı düzeltip tavukları oraya alacağım. Bir de birkaç tane daha tavuk almak istiyorum.
Hı hı. Hadi geç oraya. Geç biz gidelim yemek yesinler. Hadi koş. Geç biraz uzaklaşalım.
Anne.
Günahtırlar değil mi?
Hı hı.
Evet o çubukla korkuyorlar ama.
Bak burada böyle.
Vurma öyle de.
Ama burada
Yeşilliğe vuruyorsun korkuyorlar.
çok tatlı. Hmm, çok tatlı.
Arkadaşlar benim bir tane tavuğum yumurtlama yapıyor ama yumurta yapıyor yani ama iki üç günde bir yapıyor. Çok nadir yapıyor.
Anne mama yiyor.
Ya da buralara yeşilliklere bir yerlere yapıyor, ben bilmiyorum.
Anne, anne.
Heh.
Mama yiyor.
Mama yiyor.
Anne.
Sen de mamanı yedin.
Hı hı. Mama yiyor. Bak baba bak. Anne baba bak.
Evet.
Baba.
Poposuna bak. <laughs> Niye poposuna bak. Arkadaşlar vallahi bahçem Belgrad ormanı gibi, yemin ederim sanki içinden bir şeyler çıkacak. Burada kirpi çok var ya. Kirpi her gece görüyorum. Şu kapının girişinden dolayı Umut dışarı çıkamıyor. Çünkü Umut'un alerjisi var arıya. Şu sarı çiçeklerden dolayı. Efendim kızım. Tam yakına gitme yesin. Gel sen buraya gel, senden korkuyorlar bak. Vuruyorsun o şey çubukla yeşilliklere. Bakın arkadaşlar kapının girişi bu şekilde. Şu aradan geçtiğin zaman arılar var. Şu an görmüyorsunuz siz ama e, arılar var yani. O yüzden çocuklar da korkuyor. Sen korkmuyorsun. Şurada da pembe çiçekler varmış. Bak yeni yeni açmış. Şu arka tarafta da ufak bir şey var. Çatlak var. Köpekler de oradan geliyor.
Alo, alo.
Dur o çubuğu içeri koyma. O çubuğu içeri koyma. Kız diğer tavuklarım niye yemek yemiyor ya? Arkadaşlar tavuklar sadece yeşillik ot yiyerek karnını doyuruyorlar mı sizce? Bilgisi olan var mı? Yorumlara yaz.
Anne.
Heh. Bugün size bahçe vlog çekiyorum. <laughs> Sabahtan beri bahçedeyim.
Bekle. Anne, bekle.
Çocuklar kahvaltı yedirdim arkadaşlar. Efendim kızım.
Bekle.
Bir tane tavuğum da burada bu arada.
Oo, çok tatlılar.
Çok tatlılar. Valla sen daha tatlısın. Hele bakayım sana.
Çok tatlı.
Hele bakayım sana. Bana bak, bana bak, telefona bak. Kız telefona bak. Vallahi sen daha tatlısın.
Çok tatlı.
Vallahi sen tatlısın. Kız sen tatlısın sen.
O da tatlı.
Yok vallahi sen daha tatlısın.
Ama çok tatlılar. Ay bak tut.
Vallahi Belgrad ormanı gibi arkadaşlar. Aslında şuraya hamak gibi bir şey yapmak istiyordum. Böyle salancak falan iki tane şey var ya. Elizan buraya gel. Elizan buraya gel, yemek yesinler. Elizan gel buraya. Elizan gel buraya. Gel buraya gel.
Evet.
Buraya gel.
Ne? Ne?
Tavuklar yemek yesin. Şurada bir salıncak yapmayı istiyordum arkadaşlar.
Oh.
O da halen çok yeşillik var.
Bu ne dedi?
Biraz yeşillikler falan gitsin.
Bu ne ne?
Heh, bak orada köpek var senin yere.
Anne bakayım.
Yine var ha. Gel sen saçını toparlayalım, düzeltelim.
No.
Arkadaşlar bugün annemin dişi için gideceğiz. Umut'un dişi için de soracağım.
Da.
Ee, o yüzden bugün dışarı çıkacağım. Size çok kısa bir vlog yine çekebilirim. Şu anki vlogum buraya kadardı.
Bak.
Evet, diğer tavuklarım da geldi. Yavaş yavaş birer birer geliyorlar.
Bak. Yok tatlılar.
Sen daha tatlısın valla.
O tatlılar.
Valla sen daha tatlısın.
O tatlılar.
Dur, gözümüze girecek o çubuk, dur.
Bak bak. Çok tatlılar. Ah! Lilo.
Karışma karışma.
Lilo.
Evet, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Baksanıza ya, yeşillikler duvarı geçmiş. Heh. Tamam, gelmez gelmez, dur. Yeşillikler duvarı geçmiş. Allah bilir buranın içinde neler vardı neler.
Hava.
E, yılandan çok korkuyorum. Hani olabilir mi? Olabilir valla.
Da da da.
Korkma.
Hı hı.
Arkadaşlar evin temelindeki sur yani bakın eşit o sur şeye eve onu geçen otlar var.
Anne. Anne.
Heh.
Bak dava.
Aha, onu geçen otlar var yani. Bakalım.
Aferin.
Eltimin oğlu gelir, gelirse eğer inşallah biçeceğiz bayramdan önce. Yarın da ben işe başlıyorum arkadaşlar. Heh, gelmez tavuk gelmez.
Lilo lilo.
Bu videomuz buraya kadardı.
Omelet.
İzlerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Kısa videolarımı da izlerseniz çok sevinirim. Kız korkma korkma.
Lilo.
Var mı var mı? O etrafta geziyor.
Lilo.
Arkadaşlar böyle sanki kıtkıdak deyince sanki böyle bir yumurtlama şeyine girecekmiş gibi geliyor bana.
Didi.
Hani ben annem Gül'den hat- hatırladığım kadarıyla bu şekilde yapınca yumurtlamaya gidiyorlar.
E e. E e e.
Ama işte diyorum ki sanırım bu yeşilliklerin arasında yumurtluyor.
E e e. Anne bak bak.
Çünkü benim bir tane tavuğum yumurtluyor ama kaç gündür yumurtası yok.
Anne bak gitti.
Evet, videom buraya kadardı arkadaşlar.
Anne.
Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın size zahmet. Teşekkür ederim hepinize. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay yap Eliza.
Bak gittiler.
Bay bay yap. Sen bay bay yap.
Bak gitti bir.
Bay bay yap.
Bak gitti.
Bir tanesi gitti.
Hı hı.
Hadi bay, öpücüklü bay bay yap.
Baba okulu. Bir de bir de.